Fena bir ulti. Evet öyle kardeşim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
What was your hometown?
Arkadaşlar Zarya oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız görelim. Bunun yeteneklerinden hafifçe kısaca size bahsedeyim. E'si arkadaşlar kalkan veriyor.
Not so different from
CD kendinize kalkan veriyor ve biraz hız veriyor arkadaşlar. Sağ tıkı bomba atıyor. Sol tıkı ateş ediyor. Ateş ederken sağ tık atamıyorsunuz. Yani bombayı atamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ultisi ise böyle bir yer çekim alanı oluşturuyor. Tüm rakip oyuncuları içine çekiyor arkadaşlar. Karakter bu şekilde. Bu arada kendiliğinden otomatik şekilde can doldurabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir de böyle sesim kötü gelirse ve cansız gelirse arkadaşlar orucum. O yüzden kusura bakmayın. Bir de bunun menzili çok kısa. Yok yani, anlatabiliyor muyum? Yok bak. Geldim ama vurunca da güzel hasar veriyorsunuz. Öyle bir şey de var arkadaşlar. Ah oğlum. Öl artık ha. Yürü kanka. Araba yürü. Al lan Hanzo. O nasıl denk ki? Bak şu menzile baksana arkadaşlar. Menzil yok. Varla yok arasında. Aga be. Ben geldim buraya. Merhaba kanka. Sana menzil mi yetişmiyor da artık yetişiyor. Al. O ne? Can lazım. Hayır. Hayır. Kaç kaç. Ah. Oh. Ah be. Ah be. Kaçamadım. Ya şunu açınca zaten direkt bitiyoruz arkadaşlar. Benim şey videosunu izleyenler varsa neydi o karakterin adı aklıma gelmedi.
A danger foreseen is half avoided.
O fena tank eritiyor bu arada ya. Çok fena. Neyse şimdi oyuna odaklanalım arkadaşlar. Çünkü karakteri anlatacağız diye. Sen böyle ya. Tank healer'cı bu arada.
Haven't kept up with their training.
Bunun menzili yani tek arkadaşlar, tek sorunu, tek kötülüğü menzili kısa arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Başka bir sorunu yok yani bence. Şahsi düşüncem böyle. O Sojourn'un E'sine girmeyin arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Ne olursa olsun girmeyin ya. Bunu itelim biraz. Şu şeye dönüştü. Onun süresi bir bitsin. Can lazım. Aynen.
Kanka o ölmedi mi gerçekten ya? Şaka gibi ya. Kanka sen şeye dönüştün. Bir dakika ben şöyle bir geçeyim. Aynen. Oo, kim bağırdı lan öyle? Çıkayım artık şuradan. Ya. <laughs> Bu healer'cı arkadaşlar ya. Böyle healer'cı mı var ya Allah için ya. 19 canı kalmış.
My armaments are ready.
Ultim geldi. Şu araba itmemiz lazım bu arada.
We need to get the payload moving.
Takım geldi mi? Şöyle bir ulti atayım şuraya. Aynen öyle kardeşim. Sen böyle. Sen de bir öl ya. Öl öl. Ha sen de bir öl.
Payload is moving with me.
Can lazım bana. Ay ah güzel uçtun öyle. Soydun ya. İte kanka arabayı ben şey yapıyorum. Ne oldu lan? Bir sefer kaçamadım.
Expect to lose.
Tamam bu da tamam. Şu alanı bir geçmemiz lazım. Çünkü 20 saniyemiz kaldı. Güzel. Ulti atıyor şey. Kaan sen öldün ki. Kaan bir şey diyeceğim. Niye ben burada tek başımayım? Oy kafama bomba attı. Sen hala yaşıyor musun lan? Güzeliz. Gel buraya ya. Al, öl. Ha. Ulti geliyor. Bunun ultisinden bu şekilde kaçabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl şekilde hemen. Bak bak ana. Tabi. Aa! Hayır ya.
Vuh! Oğlum çok fena savaşıyoruz ya. Bir ayak sesi alıyorum şu yukarıda. Yavaş be kanka. Bu arada ultiyi çok kötü attım arkadaşlar. Onu çaktırmayın.
Small and weak. Now you're dead.
O kaçar benden ya. Onu tutamayız. Gel lan buraya. Sen kaçındın. Çok öne çıktım. Oo, shit. Onu ben göremedim.
Next time, think. Give them
Aga be. 3 defa öldük. Ya bu ultiyi bir kötü attım. İkinci ulti kötüydü. Tamam hadi haklısınız. İkinci ulti baya kötüydü bu arada. Ben geldim. Hani merhaba. Abi ben buraya bir tık sıkıştım. Çıkmam lazım. Ha. Temiz temiz temiz. Öyle artık. Ha.
I am on fire. I will lead us to victory.
Kanka. Oğlum ne oluyor lan kardeş? Oo. <laughs> Aa hey, hey, hey. Orada da geri çekilme olmaz. Fena bir ulti. Evet öyle kardeşim. Bu sefer ultiyi güzel attık. Sen de öl. Triple kill. Quadra kill. Temiz. Güzel bir maçtı arkadaşlar. 6.5K damage, 27 kill. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İnşallah 100 abone olalım. Yükseliyoruz ama yavaş yavaş yükseliyoruz. Olsun bakalım. Şimdi biz şey yapmışız. Ne yapmışız? Ben ne yaptım? Oğlum bu bir kişiye ulti at dedim ben burada. En kötü ultimi gösteriyor şu an bu oyun bana şakarezi var. Neyse enti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.